Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel yazmaya güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Yazmamızın markası Altın Başak arkadaşlar, iplerimiz de Altın Başak. Şimdi modelimize geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Yapım aşamasına geçelim. Şöyle buraya bir tane zürafaya batarak düğüm atıyorum. Tekrar zürafaya batarak zürafa yapıyorum. Yaptığım zürafaya batarak geri dönüyorum. Şöyle zürafama battım. Tam kenarından bir tane düğüm attım. Aynı zürafanın içine batıyorum. Buraya pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte pırpır yaptım. Yanına bir tane daha aynı büyüklükte pırpır yapıyorum. Bir tane daha pırpır yapıyorum. Şöyle bir tık büyük bırakıyorum bu pırpırımı. Buraya 3 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zürafamızı yaptık. Şimdi zürafamın içine batıyorum. Zürafamın kenarından bir tane düğüm atıyorum. Bu şekilde bir tane düğüm attım. Zürafayı şurada yaptığımız pırpıra batarak ipimi pırpıra düğüm atıyorum. Şöyle uzatıyorum. Çaprazlamasına bir ip elde ediyoruz. Bu şekilde çaprazlamasına bir tane ip elde ettik. Şimdi buradaki pırpırımın içine batıyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Çok büyük yapmayın. Bu pırpırı güzel durmaz üstündeki yapacağımız model. Bu büyüklükte bir tane pırpır ideal arkadaşlar. Şimdi aşağıya batıyorum, aşağı iniyorum.
İpimi aşağı indirdim ve düğümümü attım zürafanın içine. Bu zürafanın içine batarak 2 tane pırpır yapıyorum. Şimdi arasına ben 9 tane zürafa bırakacağım. Ben biraz sık yapacağım. 3 tane modelimde ekranda görünsün diye siz bu zürafaların sayılan artırabilirsiniz. Arasına zürafadan hariç ara modelde yapabilirsiniz. Ben sadece zürafa yapacağım. Siz bunu istediğiniz şekilde uzaklaştırıp, yani artırıp eksiltebilirsiniz ara kısmını. 8 ve 9. Tekrar 10.'ya yeniden modelimizi yapacağız. 10. zürafamı yapıyorum. 10. zürafamıza batarak geri dönüyoruz. Şöyle kenardan düğümümü attım ve buraya yeniden pırpır yapıyorum. Aynı şekilde oraya yaptığımız modelden buraya da yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben bunları yapıp 3'e tamamlayayım. 3 tane model yapacağım çünkü. Sonra üst kısmına geçelim. Şimdi üst kısmına başlıyorum arkadaşlar. Şöyle alt kısmını yapıp hazırladım. Üst kısmına geçelim. Şöyle ortadan başlayacağım daha rahat yapabilmek için. Diğerlerini daha sonra tamamlayacağım. Lila ipimi şöyle parmağım dibine bıraktım. Şöyle birazcık daha uzaklaştıralım görünsün. İpim iğnenin dibinde, yeşil pırpıra batıyorum. Tek ipimi önden, çift olan arkadan dolayarak buraya bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attıktan sonra ipimin yönü sağ tarafa doğru oldu. Şimdi üzerine pırpır yapacağız. Yuvaya batıyorum. Yalnızca yeşil ipten almamaya dikkat edin ki arkadaşlar. Tam ortadan başlıyorum ben. Yeşil ipten almıyorum. O yaptıkça kendiliğinden bu tarafa doğru kayıyor. Yani buradan başlamak zor oluyor zaten. Burada pırpır yapmak. Tepeden pırpırlarımızı yaptıkça bu tarafa doğru kayacak. Sadece eğer yeşil ipten batarsanız, şöyle içinden batarsanız kayma yapmaz. Tam ortadan batıyoruz. Pırpırlarımızı yapmaya başlıyorum.
Şöyle bu büyüklükte pırpırlar yapacağız buraya. 11 tane pırpır yapacağım. Bugün de polyesterle çalışalım dedim arkadaşlar. Herkesin suni ipeği yok. Aslında benim için pek fark etmiyor. İster suni ipek ister polyester. İkisini de kullanıyorum. 4 tane pırpırımız oldu. Şöyle 5.'yi yapıyorum. 6.'yı yapıyorum. Şimdi şu ipi serbest bırakıyorum. Başladığımız ipi onun elimle tutmuyorum. Sonra elimle şöyle alınca bunlar bu tarafa doğru kayıyor. 2, 4, 6, 7 tane yaptık. 8. pırpırımı yaptım. 9, 10. pırpırım oldu. Bir tane daha yapıyorum. 11'e tamamlıyoruz pırpırlarımızı. Şöyle iyice sıkıştırıyorum. Buradaki ipimi kesiyorum. Birazcık mesafe bırakıyorum bunda. Diğerini arkadaşlar tamamen kökünden kesiyorum. Şöyle yapıyorum. Tamamen kökünden kestim. Yaptıktan sonra şöyle bir yukarı doğru alın. Tam ortalansın modeliniz. Bu şekilde bile oya olur arkadaşlar. Bu şekilde de model yapabilirsiniz. İleride böyle bir çıtı pıtı modelde deneyelim inşallah. Yeni öğrenenler için pırpır çalışması olur. Şimdi koyu mor ipimi alıyorum. Biraz uzun bırakıyorum. Sonradan bunu saklamak için kullanacağım. Şöyle ilk baştaki pırpırıma batıyorum.
Pırpıra batarak bir tane düğüm attım. Bir tane pırpırı atlıyoruz. Hemen diğer pırpıra geçiş yapıyorum. Buraya bir tane yuva hazırlıyorum. Şöyle birazcık bombeli olmasını sağlıyorum. Şimdi bir tane daha pırpırımı atlıyorum. Diğer pırpıra geçiş yapıyorum. Yine aynı şekilde bu yuvaları aynı şekilde hazırlarsak içine dolacağımız sık iğnelerde aynı sayıda olur. Buna dikkat edelim. Bunu atlıyorum. Buna geçiş yapıyorum. Bunu atlıyoruz. Buna geçiş yapıyorum. Tekrar bunu atlıyorum. Buna geçiş yapıyorum. Şimdi ters taraftayız. Buradan öteye gidemiyoruz arkadaşlar. Soldan geliyoruz çünkü. Tekrar bir kat daha geçeceğim. Hem de sık iğnelerimiz böyle kalıp gibi olsun diye tekrar bir kat daha geri dönüyorum. Bütün battığım yerlere batarak bir kat daha geri gelelim. Ben şimdi bunu bu şekilde geri geliyoruz. Batıyorum. Hemen düğümün üstünden ipimi diğer ipin üzerine ayarlıyorum ve düğüm atıyorum. Tekrar buraya batıyorum. Aynı şekilde geri geliyorum. Ve son pırpırıma batıyorum. Ve şimdi tekrar düz tarafını döndürüyorum. Ben oyaları genellikle düz tarafından yaparım. Tabi bazen tersine döndürüp bir sırada tersinden yapıyor olabiliyoruz. Buradaki yuvanın içine batıyorum. Şöyle arkadaşlar, bu başlangıç ipimi uzun bırakmamın nedeni şöyle uzun olursa parmağımızın dibini daha kolay alıyoruz ve çıkma yapmıyor. Eğer kısa alırsak hemen çıkma yapar. Bu şekilde bir tane sık iğne yaptım. Bu ipimi de birazcık yürütüp ondan sonra keseceğim. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi bunu kesebiliriz arkadaşlar. Tamamen kökünden keselim. 6 tane sık iğne yaptık. Şimdi sık iğneleri tamamlayalım. 7, 8, 9. Şöyle bakıyorum. Bir tane daha şuraya sığdıracağım. Tamamen boşluk görünmesin. 10. 10 tane buraya sık iğne yaptık arkadaşlar. Şimdi diğerine geçiş yapıyorum ve düğümümü attım. Buraya da tekrardan 10 tane yapıyoruz. Ben şimdi bunu yapayım. Diğerlerini de tam tersi yapacağım arkadaşlar. Ortasını koyu, kenarlarını açık yapacağım. Ben üçünü de yapıp bu şekilde tamamlayayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Aynı şekilde hepsini 10 tane sık iğne doldurarak tamamlayalım. Şöyle bitirdim arkadaşlar. Bunu açık beraber yapmıştık zaten. Diğerlerinde ilk pırpırlarını koyu yaptım. Kenarlarını açık yaptım. Bu şekilde yapabilirsiniz. Aslında sarı da uyardı ama ben renk tonu bozulmasın diye başka renk koymadım. Açık sarı, koyu sarı da çok güzel olurdu bu modelde. Arkadaşlar ben modelimi yapıp tamamladım. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.